Virüsle ilgili hala bilinmeyen birçok konu var ve her günde yeni bir bilgi ortaya çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan son araştırma hastalardaki D vitamini eksikliğinin ölüm riskini artırdığını gösterdi. Ama uzmanlar uyarıyor. Eksik olmadığı halde D vitamini almanın da sakıncaları var.
D vitamini eksikliği koronavirüsten ölüm riskini artırıyor. Araştırma Amerika Birleşik Devletleri'nde yapıldı.
Yapılan çalışma şunu göstermiş. Ee, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde ve İtalya'nın kuzeyinde COVID'e bağlı ölümlerde D vitamini düzeyinin eksik olduğu hastalarda ölüm oranlarının daha yüksek olduğunu göstermiş. Olabilecek bir şey ama bunun için henüz bunu söyleyebilmek için ve ek D vitamini alınmasını önermek için e, bence zaman çok erken.
D vitamininin koronavirüsle en önemli ilişkisi bağışıklık sistemini düzenleyici etkisi.
Araştırıcılar e, özellikle coronavirüs enfeksiyonunun son döneminde, enfeksiyonun alevlenme döneminde virüse karşı bağışıklık sisteminin aşırı yanıt verdiği hasta gruplarında D vitamininin kullanılmasının iyi olabileceğini söylemişler. Fakat mutlaka altına da şöyle bir not düşmüşler. Bu veri daha çok araştırmayla desteklenmelidir şeklinde not düşmüşler.
D vitamini şu anda coronavirüs hastalarının tedavisinde kullanılmıyor. Uzmanlar eksikliği tespit edilmemiş kişilerde D vitaminini önermiyor. Özellikle yan etkisi konusunda da uyarıyor.
D vitamininin fazla alınması da D vitaminine bağlı bazı yan etkilere, toksik etkilere yol açabilir. Ancak D vitamini eksik olanlarda belki yerine konma tedavisi yapılabilir. Ee, yine çalışmalar şunu da göstermiş. Aslında D vitamininin yüzde doksan doksan beşi e, bizim güneş ışığı almamızla vücutta yeterli düzeyde bulunabiliyor, üretilebiliyor. D vitamini düzeyi normal olan bireylerde ek D vitamini alınmasını önermem.